Evet sevgili spor severler. Yıllar evvel kurulmuş olan Anıtspor Futbol A, A, Anıtspor Kulübü'nde futbol oynamış ve kalecilik yapmış bir sporcu arkadaşımızla karşı karşıyayız. İsmi Ahmet Yeşilçimen. Sayın Çimen, yıllar evvel Anıtspor'da futbol oynadınız. Bugün Türk futbolu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Bize açıklar mısın lütfen?
Şu andaki düşüncelerim e, eski oynanan futbol düzeni eskisi gibi değil. Düzen bozukluğu var. Yani gençlerin daha tecrübeli, tecrübe kazanması için eğitim, sporda eğitim şarttır.
Şart diyorsunuz.
E, antrenmanlarını devamlı ya zamanında yapması lazım.
Zamanında yapmasını, beslenmesine dikkat etme.
Ama şu beslenmesine, şu andaki gençler beslenmesini, antrenmanlarını diskolarda yapmakta olduğundan üzgün oluyoruz, üzülüyoruz da.
Bunu da görünce üzülüyorsunuz.
Bunu da görününce de üzülüyoruz. Bu yüzden üzüldüğümden dolayı gençlerimize acıyorum yani. Eski düzenin gelmesini daha temenni ediyorum.
Peki sevgili hocam, ee, gördüğün gibi Ufuk Gazetesi hakkındaki görüşlerinizi alır mıyız efendim?
Ufuk Gazetesi'nin bu e, röportajı yapmasından dolayı personeline teşekkür ederim. Bunu bana bir yer ayırdıkları için, bir köşe ayırdıkları için Ufuk Gazetesi'nin, tekrar ediyorum gene, e, yönetim kurumuna ve spor yazarı Kemal Bey'e çok teşekkür ederim.
Peki efendim hangi takımı tutuyorsunuz?
Benim tutmuş olduğum takım hangi takımın daha güzel oynamasından dolayı onu tutuyorum.
İyi futbol oynayan takımı tutuyorsunuz.
En güzeli iyi oynayan futbol takımını tutuyorum.
Milli takım hakkındaki görüşleriniz nelerdir efendim?
Evet, milli takım hakkındaki görüşlerim şu andaki e, durumlar fena değil. Fatih Terim'in geçtiğinden bu tarafa. Ona da teşekkür ederim. Şimdiki gençlere daha çok önem veriyor. Eski futbolcuların e, isimleri çıkanların, futbol oynamayanlara hiç önemsemeyip genç takımdaki gençlere daha çok önem verdiği için ona şimdiden teşekkür ederim.
Yani Türk futbolu ilerliyor diyorsunuz.
İlerliyor tabii.
Peki hocam Ankara takımları hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Ankara takımdakilerinin e, Gençler Birliği'ni size bahsedeyim. Gençler takımı, Gençler Birliği e, dış sahalardaki oyunuyla iç sahadaki oyunu arasındaki çok fark ediyor. Dış sahadaki oynadığı takımlar ve maçlarda estağfurullah.
Bu pardon burada sözünü kesmek zorundayım.
Estağfurullah.
Dış sahalarda oynayıp da Süper Lig'lerde oynadığını kastettiğinize göre dış sahalarda oynanan maçlarda tabii ki altyapıları amatör takımları, amatör takımlarını mı kastettiniz efendim?
Hayır efendim, hayır. Ee, genç birinci takım.
Ha deplasmanlarda diyorsunuz.
Deplasman, deplasmanlardaki takımı oynadığı oyunu iç sahalarında kendi oynamıyor.
Evet. Ya.
O yüzden futbolcularla
Ankara Gücü'ne de son anda e, mağlubiyetten kurtulduğunu ifade etmek istiyorsun.
evet, evet, evet.
Peki efendim Ufuk Gazetesi olarak yayınımıza katıldığınız için ben de size teşekkür ediyorum.
Ankara Gücü'nün. Ben de teşekkür ederim. Sonsuz saygılar, sevgiler Ufuk Gazetesi'ne.
Akşamleyin Ufuk Gazetesi nokta com'dan izleyebilirsiniz internet sayfamızdan efendim. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.